Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta değişik bir gizem göstereceğim. İnternette gördüğüm bir gizem göstereceğim. Belki siz görmemişsinizdir diye. Arkadaşlar, istediğiniz launcher olabilir. İster orijinal launcher, ister sahte launcher. Arkadaşlar, size bugün korkunç bir gizem göstereceğim Minecraft'ta. Şöyle, şöyle ki arkadaşlar, aşağı gidiyoruz böyle, tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar, nerede o? Release bir yedi on. Tamam, bu sürümü açtık. Giriyoruz, Enter the game. Şey, normal orijinal launcher'ında da oluyor bunlar. Benim yaptıklarımın aynısını yapın. bir yedi on sürümü arkadaşlar. bir nokta yedi nokta on. Sonra buradan single player'e tıklıyoruz. Dilinizi İngilizce yapın ki daha iyi çalışabilsin. Yani öyle oluyor büyük ihtimal. Sonra New World diyor. Yani dü-, yani işte istediğiniz bir dünyada deneyebilirsiniz. Sonra ben buradan creative yapacağım. Yani işte creative yapın. Yani amaç öyleyse, yani işte şeyse. Ya creative yapın işte. Sonra arkadaşlar create new world deyin. Tamam. Şimdi, şimdi ise arkadaşlar e inventory, tamam. Şimdi buradan sign yazacaksınız. Tabela. Sonra ise böyle yazacaksınız. Boş bırakacaksınız. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra ise bir nokta sekiz sürümünü açıyoruz. Dünyamıza giriyoruz. Play selected world. Şimdi arkadaşlar diyorsunuz hiçbir şey olmadı. Çünkü daha bitmedi. Şimdi buradan tekrardan çıkıyorsunuz. Dünyayı kaydediyorsunuz. Quit game. Tekrardan bir yedi on sürümüne dönüyorsunuz. Nerede? Tekrardan bir yedi on sürümü. Girelim. Şimdi ise arkadaşlar çok korkunç bir şey oldu. Yani bakın. Tabelada null yazıyor. Biliyorsunuz ki Minecraft'ın bir zamanlar efsanesi Null diye bir karakter vardı. Böyle simsiyah ve gözleri bembeyaz. Hiçbir şey. Adam yani hiç zarar vermiyordu. Öyle bir yerden bakıyordu. Dünyanın bozulmasını falan sağlıyordu yani. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hani kanıt gibi yani, tabii null diye bir şey yok ama yani ilk başta bunu gören kişi gerçekten null sanabilir. Bakın. Null tabelası. Görüyor musunuz? Gerçekten korkunç bir gizem. Hiçbir şey yazıyor burada. Hiçbir şey yok. Neden böyle bir şey var? Onu da anlamadım. Neden başka bir şey yazmıyor, böyle bir şey yazıyor? Hiçbir şey anlamadım ama gerçekten korkunç bir gizem. Yani şey işte öyle. Korkunç. Şimdi çıkalım. Ben sesleri bir kontrol edeyim. Tamam. Evet arkadaşlar. Gerçekten korkunç bir gizeme göz atmış olduk sizlerle. Null yazıyor. İşte öyle. Yani bunu gerçekten null sananlar olabilir. Ama null diye bir şey yok. Hani o gerçek değil. Öyle işte arkadaşlar. Bunu da size göstereyim dedim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.